How can I get taxi?
Taksim.
Bugün neredeyiz? Bugün Zaza Han'a geldik. Sirkeci'deyiz. Zaza Han'da e, kuaför ürünlerinin nereden alındığını, neler olduğunu onları size göstereceğiz. Ne nerede serisi çekiyoruz bu serimizde. Şu anda ilk olarak Zaza Han'a geldik. Zaza Han'da kuaför ürünlerine bakacağız.
Abi kırk, kırk senelik, otuz senelik evlere girmeyin diyor.
Gel bakalım. Genel olarak berber ürünleri burada.
Benim
Bu tarafta daha çok kozmetik ürünleri var. Yani bu han genelde üst katı da var, alt katı da var.
Şahıs bakalım.
Genel olarak kuaför ürünleri, kozmetik ürünleri vesaire bunlar veriyorsunuz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. E biz üçüncü kuşağız, yetmiş yıllık bir firma Toksoy Kozmetik.
Hoş bulduk. Şimdi Toksoy Kozmetik'teyiz. Toksoy Kozmetik'teki ve abimiz de hanın özelliklerinden, e, dükkanın genel işleyişinden bahsedecek bize.
Merhaba.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız inşallah?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz şimdi abi geldik. Burada genelde kuaför ürünleri, kozmetik ürünleri var bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Senden abi kısaca genel olarak hanın özelliklerinden, geçmişinden ve işte sizin dükkandaki ürünlerden bahsederek insanları bir bilinçlendirelim istiyoruz.
Olur. Tabii. Tabii.
İşte insanlar geldiği zaman buralardan neler alabilir, neler bulabilirler.
Tabii. Hanımız öncelikle tarihi bir andır. Genel olarak eee, kuaför malzemeleri, protez tırnak malzemeleri, kalıcı makyaj ürünleri, tüm güzellik salonlarına dair tüm malzemeleri bulabileceğiniz çok amaçlı bir pasajdır. Yani aynen parakende ve toptan her ikisi beraber oluyor.
Genel olarak burada perakende de to- toptan da satış var.
Tüm Türkiye'deki, hatta dünyadaki birçok kişi bu hanı pasajı bilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve burası direkt kuaförlerin odak noktasıdır.
Genel olarak İstanbul'dakiler herhalde biliyorlar ama dışarıdan gelenler genelde bilmiyor büyük ihtimalle.
Ee, İstanbul biliyorlar, hani bil, bilmeyenler de var, bilmeyip gelenler şaşırıyorlar.
Biz de onlara...
Onun haricinde dışı olarak çok çalıştığımız ülkeler var.
Hı hı.
Özellikle Almanya'dan geliyorlar. Arap ülkeleri çok talep ediyor ürünlerimizi. Onun haricinde şu an çok revanşlı olarak kalıcı makyaj, protez tırnak, kalıcı oje grubu var.
Onlar genelde seviyorlar. Hı hı.
Ülkemizde biliyorsunuz yeni yeni moda olmaya başladı şu üç dört yıldır.
Evet evet doğru.
Özellikle o malzemeleri satıyoruz. Ya dünyaca ünlü şampuanları satıyoruz. Saç fırçaları.
Mesela abi saç dökülmesine uygun hani mesela ne önerebileceğim bir şey var mı?
Yani evet, evet genelde e, Liberto'yu veriyoruz.
Genelde erkekler ondan müzdarip oluyor çünkü.
Onun haricinde aynen.
Genelde bunları kullanıyoruz o zaman saç dökülmesi.
Evet.
Özellikle bizim şu saçların şuralarda açılmalar oluyor.
Evet, yardımcı oluyor. Dökülmeyi durduruyor.
Evet.
Onun haricinde birçok marka var tabii. E, önceliğimiz Liberto.
Hı hı.
Onun haricinde Davines var, Kerastase var. Yani Nashi grubu var.
Ha, bir sürü ürün var.
Birçok ürün var.
Biraz da kişinin kendi şeyine göre değişiyor herhalde.
Aynen.
Her kişiye mesela herkese bu uymayabiliyor.
Her kişiye göre, aynen her kişiye göre farklı.
Farklı ürünler de burada. Kaç senedir burada bu işi yapıyorsunuz bu dükkanda?
Ee, bu dükkanımız biz dededen toruna bir firmayız.
Bayağı eski yani.
Nesilden nesile aktarılıyor. Dedem, babam, babamdan bize doğru.
Geçmişimiz saatçilik.
Geçmişte saatçiydik. Bu han eskiden komple saatçiydi.
He, daha sonrasında kozmetik, kuaför.
Daha sonradan kozmetiğe doğru çevrildi. O şekilde.
Kurucu büyüğümüz Süleyman Toksoy.
Eski usul. Usturalar. Bu da abimizin kartı.
O iki görünen var ya.
İlginç bir ürünün var mı?
Ya genel olarak stabildir. Yani ilginç olan müşterilerimize ilginç gelen bir ürün yok. Çünkü hepsi tüketim ürünü olduğu için bu ürünlerin.
Hmm. Bilmediğimiz bir şey var mıdır acaba diye merak ettim de.
Ya bilmediğim bir şey ne olabilir? Mesela kalıcı makyaj grubunda olsun, dövme makineleri olsun.
Evet.
Onun haricinde
Dövme makinen de mi var?
tabii dövme cihazları satıyoruz.
Dövme makinesi varmış. Ama bunları galiba biz mesela alsak yapamayız herhalde. Profesyonel kişiler oluyor.
Evet, eğitim almanız gerekiyor.
Anladım.
Onu belirli bir düzeyde eğitim almış insanlar yapıyor. Ki bak, nostalji makaslar olsun, nostalji usturalar olsun. Çok talep görüyor kuaförler tarafından. Hem dizayn için koyuyorlar vitrinlerine hem.
Bu dövme mi diyorlardı bunu?
Bu eski tip ustura.
Dövme yapılmış.
Kemerle, kayışla bileyleniyor.
Hı, İyi tıraş eder.
Onun haricinde mesela şu an çok rövanş. Hani saçlarında beyaz olan insanlar var yanlarında, tepelerinde.
Hmm, evet. Siyah böyle bir şeyler sıkıyorlar.
Evet. Bu şampuan şeklinde bunu da kullanıyorlar.
Onlardan mı?
Çok, şu an en popüler ürünlerden bir tanesidir. Bu da direkt saçlardaki tüm beyazlıkları kırıyor. Özellikle otuz beş yaş üstüne veriyoruz onu.
Özellikle bizim yaştan sonraki insanlar lazım şuralar. <laughs> Teşekkür ederiz biz.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
İnşallah.
Eminönü'nde gelebileceğiniz en güzel hanlardan bir tanesi.
Evet.
Ya her türlü malzemeyi kuaför ve güzellik merkezleriyle ilgili tüm ürünleri bulabilir.
Olabilir. Valla ben bilmiyordum açıkçası. Arkadaşlar önerdi zaten. Hani çok da bilmeyen kişi de varmış aslında.
Evet.
Bilenler kadar bilmeyenler de var.
Bilmeyenler, bilmeyenler gelince şok oluyor.
O yüzden
Bu malzemelerin burada ne işi var diyorlar.
evet evet. Biz de dedik ki hani bizim gibi bilmeyenler varsa gelelim tanıtalım.
Evet evet. Her zaman herkesi bekleriz.
Yani insanlar öğrensin. Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Buyursunlar gelsinler.
Çok sağ ol.
Hanımız herkesi bekliyor.
Şimdi Avrupa Kozmetik'e gideceğiz. Burada daha çok berber koltukları falan var. Berber koltuklarından abimiz bize yardımcı olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi? İyisin inşallah. Bundan genel bahset böyle.
Dünyanın her yerine gönderim yapıyoruz.
Evet abi.
Almanya'da yerimiz var, fabrikamız var.
Hı hı.
İthalat, ihracat yapıyoruz. Genelinde Topkapı'da da yerimiz var. Her yere gönderim yapıyoruz. Özel.
Genel olarak koltuk üzerine değil mi sizinki abi?
Aynen, koltuk ve tezgah yapıyoruz biz. Kendi imalatımız var.
Koltuk ve tezgah.
İstediğin renklerde yapıyoruz.
Hı hı.
Bak mesela bu koltuk.
En galiba şey koltuğun özellikli olan bu.
En baba koltuk şunlar. Şunlar şöyle.
He.
Bunlar komple çeliktir. İstediğin renklerde yapıyoruz tabi.
Fonksiyonel olarak.
Bütün berberlere gönderiyoruz bunları.
Evet.
Tezgah olsun, mobilya olarak, M D F komple, seramiktir bunlar.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz abi?
on beş senedir buradayım.
Sen on beş senedir buradasın. Firma peki daha eski mi yoksa firmada mı?
Aynen. Firma yirmi beş senedir burada.
He, sen fonksiyon olarak bize fonksiyonlarını gösterebilir misin?
Aynı bu üzerinden gidiyor.
Mesela hani yatma kaldırma dışında daha farklı özelliği olan.
Şunu da göstereyim. Sen otur.
Bence arkadaş oluruz.
Dur ben oturayım, tamam gel. Ne kadar sağlam olduğunu
Ben de bunu oturuyorum.
Bak bunu hem manikür hem pedikür olarak da kullanabilirsin.
görmüş oluyorsunuz, yüz otuz kilo.
Bak bunu ayaklarını da uzatıyorsun. Uzat ayaklarını. Tırnaklarını da kestirebilirsin. Artı Bu bu şekil yatar.
Aman aman nereye geldik bir an?
Dümdüz bir şekilde yatar bak. Hem masajını yaparsın, hem şeyini yaparsın. Artı maşallah. Bunların renkleri hep özel olarak geliyor bize. Komple cevizdir bunlar.
Güzel duruyor.
Zaten baksana kasasına.
Sağlam yani.
Renklerde sıkıntı yok. İstediğin renk yapabiliriz.
Evet, burada metal bu şeylerin oluştu.
Aynen. Komple fırın boyadır bunlar. Ondan sonra deri çeşitlerimiz var burada.
Gayet güzel. Hepsini oradan seçip kişiye özel her şeyi yapıyorsunuz anladığım kadarıyla abi.
Hepsini böyle. Aynen. A'dan Z'ye hepsini yapıyoruz. Sen yeter ki kafanda birleştir.
Ben bunu çok beğendim ya.
Bu güzelmiş abi.
Mesela bunun fiyatı ne abi?
Bunun fiyatı yirmi sekiz bin lira.
yirmi sekiz bin lira.
Şunlar var mesela on iki bin lira.
Gayet ideal.
Bunlar var on yedi bin lira.
Bakın.
Ben böyle açıkçası ne yalan söyleyeyim daha böyle şey bekliyordum.
Değişiyor.
Daha yüksek fiyatlarda bekliyordum.
Güzellik merkezlerinde falan kullanıyorlar değil mi?
Yani
Kuaför normal.
Büyük ihtimal.
genellikle. Ya bunları genellikle yurt dışına satıyoruz biz.
Manikür, pedikür. E, genel olarak
Bu yani ihracat
İhracat.
ihracata yönelik.
yapıyoruz.
Abi teşekkür ederiz. Kartvizitin var mıdır?
Rica ederim. Var tabii ki.
Bir de kartvizitini alalım.
Avrupa Kozmetik'e herkesi bekleriz.
Böyle gösterelim. Abinin kartvizitini de almış olalım. Abi çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Sağ olun. Bir daha bekleriz.
Evet.
Benim bedenim yoktur, senin vardır.
Ronaldo.
Te lo dije bien clarito.
Hayaller, hayatlar. Bir, bir forma kaç para haberin var mı? Hayyam Pasaj'a geldik. Hayyam Pasaj'ın içinde bu kamerayla ilgili bütün ekipmanları bulabiliyormuşuz. Az önceki, bir önceki geldiğimiz yerden yaklaşık altı yüz yedi yüz metre bir mesafesi var. Burada kamera ürünleri, tripodlar, ışıklar, bunlara bakacağız. Gelin bakalım şimdi. Bura kaç katlı ya? Kat var.
Deprem olduğunda şey var, Zafer Akçay vardı motorcu. En üst katta yakalanmıştı, bu pasajdaydı.
Sen bu pasajda ne yapıyordun ki?
Yok, internette gördüm. Zafer Akçay en üst katta bir tane fotoğrafçıydı, orada depreme yakalanmış.
He. Fotoğraf makineleri, kameralar falan var.
Ama bak en eskiler. Aynalı diye mi geçiyordu?
Kullandın mı sen bunlardan?
Yok.
Oha lan.
Praktika çok eski.
Şunlar bayağı eski. Şuna baksana. Ne diyor Minota? iki binli yılın şeyi bunlar. Şunlar var ya. Bunlar iki binli yıllarda genelde insanlar böyle iki bin üçte, iki bin beşte hep bunlardan kullanıyordu.
Mikrofon ister misin?
Nar ekşisi ister misin?
Tabii mikrofonu verelim.
Mikrofon olur.
Şimdi Yaşar abimizin yanına geldik. Kadraj fotoğrafçılık en eski e, dükkanlarından biriymiş. En tecrübeli abimiz. Ne zamandır burada iş yapıyorsun abi? Çalışıyorsun yani bu dükkan ne zamandır sende?
Ee, benden çok eskiler de var. Ben iki bin onda geldim. iki bin on Haziran.
iki bin onda.
Nerede baksan on beş sene oluyor.
Hı hı.
Burada öğrencilere, üniversite çocuklara e, mekanik makine satıyoruz. Kompakt veya mekanik.
Hı hı.
Güzel bir uğraş, seviyorlar. E, tabii bunun yanında piyasada dijital de çıktı. Dijitalde hoşuna giden insanlar var.
Hmm. Hı hı.
Normal film makineyle hoşuna giden insanlar var. Hepsinin Şeyleri farklı kullanıcı.
Sen burada tamir falan da yapıyor musun abi makineleri yoksa satış?
Tamiri yok, e, satış yalnız ama ustalarımız var. E burada da piyasaya kendini kanıtlamış.
Hı hı.
otuz otuz beş senedir burada. Yani en fazla şu anda Allah uzun versin, beş tane usta kaldı.
Evet.
Onlara dua edelim. Allah razı olsun da hayattalar. beş kişi vefat ettikten sonra hiç kimse mekanik makineyi
Bunları böyle aktaracak kimse de yani merak olan gençler de yok herhalde artık eskisi gibi ya.
yok ana. Yok. Bunlar işi seviyorlar, işi benimsiyorlar. E, sevgi, bu işte sevgi olur. Bir de tamir öyle kolay.
Doğru.
Şimdi kaç yaşındasın? yirmi. Şimdi yok. Şimdi yedi yaşında buraya girersen bunları öğrenirsin.
Doğru.
Şimdi senin artık kafa basamaz.
Tecrübe istiyor. Doğru.
Ufak bir şey yaparsın ama çok büyük. Mesela buradaki ustalar, eski ustalar, beş altı senedeki ustalar, şey beş altı sene kalan o dediğim ustalar, nereden baksan otuz otuz beş senesini piyasaya vermişler zaten beş kişi kaldı.
Hı hı.
Onlardan başka kimse mekanik yapamıyor.
Böyle
Fotoğraf deyince fotoğraf malzemeleri önce buraya Hayyam'a geliyorlar.
evet. Genelde zaten spot ışığına kadar her şey burada var yani.
Yeni, yani yeni burası oluyor, iş oluyor, olmuyor değil. Seviyorlar. Filmli makinenin işte demin dediğim gibi e, dijital de güzel, film de güzel ama e, filmin dokusu daha farklı.
Bu film yıkama işleri de burada pasajda var mı?
Baskı
Hani eski kameraların oluyor.
var. Var. Onu ben sana yönel, onunla da röportaj yapabilirsin. Zaman varsa yani olay bu.
Tamam abi. Sende peki abi böyle hani en eski makinen var mıdır? Hani bize gösterebileceğin. Böyle çok eski bir makine.
Hmm. Evet.
Bizim görmediğimiz belki bizim yaşlarımızda bile vardır makine. Hmm, bayağı eski. Ama abi eski de şey duruyor böyle ya. Alabiliyor muyum?
Tabii.
Dikkat et düşürme.
Ne markası ne abi bunun? Kodak'ın Retinette markası.
Kodak. altmış iki altmış üçlerin zamanlarında belki elli. Belki bilim daha da eski.
Böyle bayağı şey bir makine. Bir de ağır da bir makine böyle.
Lensleri güzel, kıymetli.
Bakımı da yapılmış abi anladığım kadarıyla. Tertemiz duruyor yani yine.
Yok, temiz bakım yapılmamış. Temiz yani.
Temiz kullanmış.
Şeyler, kondüksiyonlar falan çalışıyor.
Bu satılık mı abi peki yoksa ben onu şey olarak tutuyorum diyorsun.
Yok. Duruyor.
Aa, teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil. Ha, Türk Hava Yolları'ndan falan geldiler hep.
He.
Benim de var, T R T'den geldiler. Ben onlara gün veriyorum ama randevu veriyorum.
Gelmişlerdir abi. Hı hı.
O zaman şey yaptım.
Yolumuzun üstündeydi. Normalde biz nereye gidiyorduk?
Kürkçüye gidiyorduk. Kürkçü Han'a gidiyor.
Aynen, çanta ve ip, iplerin olduğu bir han varmış. Oraya gidiyorduk. Burayı da yolumuzun üstü olduğu için bir çekelim dedik kısaca. Size göstermiş olalım. Yani burada umre ile alakalı, hac ile alakalı almak istediğiniz şeyler olursa, ihramdır falan, buradan alabilirsiniz. Bayağı yani bir sürü dükkan var burada da.
Camları, fayansı, aynaları, duşakabin camı, araba camları silebiliyor bunu.
Bayağı.
Merhabalar.
Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Kürkçü Han'dayız. Burada biz çanta da var diye biliyorduk ama şu anda çanta göremedik. Genel olarak çeyizlik eşya, nevresim takımları falan var.
Şu an tek çanta şu Furkan'ın sırtındaki çanta burada.
Onları... Aynen. Buradan işte büyük ihtimalle çeyizlik eşyalarının olduğu yerler. İşte nevresim takımıdır, ipliklerdir. Ondan sonra işte bardaktır, çanaktır falan. Onlar var herhalde. Şu yukarıya doğru bir gideceğiz. Düğünle alakalı çeyizlik eşyalar falan var. Yine genelde işte etektir, abiyedir, tuhafiye ürünleri var.
Aa,
Neye bakıyorsun?
çalışıyor lan.
Bunlar kaldırılıp çalışıyor mu? Çalışmıyor değil mi?
Çalışıyor.
Allah Allah. Akın bak, evlenirsen bütün eşyalarını buradan alabiliriz. Bak orada damatların sırtına taktıkları şeyler vardı ya. Onlardan da var. Kına eşyaları var yine. Burada nişandır, kınadır. O tarz şeyler de var.
Taç'ın şubesi var. Çok enteresan.
Genelde şey düğünle alakalı şeyler var ya. İşte düğün yapacaksan, nişan yapacaksan falan. Onlarla alakalı işte kumaşlar. Her şey var. Burada her şeyi bulabilirsin.
Burada nevresim, düğün, bohça tarzı şeyler var.
Evet evet, çeyiz, bohça. Bunlar için. Yani sen evlendiğin zaman buraya gelip buradan bir şeyler alabilirsin.
Çantayla alakalı bir şey var. Evlenecekseniz Kürkçü Han'a gelebilirsiniz. Evet.
Evet. Abi seni de çekelim. Çeyizlik eşyalarım var zaten.
Evet, sen ne için istiyorsun?
Çek abi çek.
Ben video çekiyorum abi. Ben daha evlenmi evlenmiyorum. <laughs> Nasip olursa evlenirsem gelirim senden alırım.
Evlenmedin mi? Gel bir şey havlu vereyim sana. Kısmetin açılsın. Olur mu?
Ver abi.
Ne istiyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ne vermek istersin.
İçeride de var çeşitler.
Abi bilmiyorum. Senin gönlünden ne kopuyorsa onu ver bana.
Öyle mi?
Evet. Gönlünden kopanı almak istiyorum ben.
Satacağız sana, paranı alacağız.
Bohçanın
Abi paramı alma. Ben daha evlenmedim ki.
Ayda olmaz.
Daha daha evlenmedik abi. Evleneceğimiz zaman gelir.
E olmaz.
ucu...
Şimdi sen bana havluyu vereceksin ki ben kartvizitini de almış olacağım.
Evet. Ben sana kart vizitimi vereceğim.
Aynen.
Bu kart vizitim.
Ha havlum nerede?
Buna bakacaksın, hemen geleceksin.
Bunların şeyi bunlar. Eskiden annelerimize öğren bayan öğren bayan alırlardı bunlar. Şey diyorlardı ya, kaliteli falan.
Ben du ismini duydum da. Annem bilir ya bunun ismini.
Küçükken annelerimiz ellerinde örüyorlardı. En kaliteli şey öğren bayan diyorlardı. Hep buranın adı vardı zaten. Diğer iplikler falan onlar yoktu. Hep buradan alırlardı.
How can I get to Taksim?
How can I get Taksim?
Taksim.
Pokemon'unu alacağım bak.
Alacak mısın?
Alacağım. Pokemon'unu alacağım. Pokemon'unu aldım. İçinde farkı ne acaba? Normal Uno'yla bakalım.
Ya büyük ihtimal figürler vardır.
Ha, bunlarda eksi olarak şey var. Pokemon daha iyi ya. Dünyaya bir kere geliyoruz. Pokemon iyidir.
Satranç takımları, satranç almak ister misin?
Alamam.
Satrançlara param yetmez.
Param yetmez.
Baksana.
Peki aynen şunu diyeyim mesela. Hani Kapadokya'daki gibi çamur aldığında fincan mı yaptın?
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz? Forma. Bakın.
Forma bakıyorum ya.
Burada da forma bakıyoruz.
Formalar yüz lira arkadaşlar. Osimhen forması var mı?
Ne forması?
Osimhen.
Osimhen var ya herhalde.
Bu Antony mi? Kim bu?
Bak birisi buldu.
Rashford var.
Ronaldo var. Ah be Ronaldo.
Harry Kane var.
Harry Kane.
Galatasaray var da şeyli. İsim yok. Abi çekip götür.
Merhaba. Akın'ı götürüyor.
Gel.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Değil mi abi?
Evet.
Yardımcı olun, katkılarda bulunun, destek olun.
Pidemiz var. Lahmacun daha doğrusu. Fındık lahmacun. Dönerimiz var. Yanında da bir porsiyon. Az bir şey. Pilav. Tadına bakıp deneyelim. Kopmuyor ki. Tutsana. İyi lan. Yenirmiş bu arada. Bir porsiyon daha alsak yenirmiş.
Ben çok aç değilim ama. iki üç lokma daha alırım sen.
Evet arkadaşlar, bugün ne nereden alınır size kısaca onu göstermeye çalıştık. Bu seride şu an üç tane ya da dört tane yer tanıttık. Bu serinin devamı eğer beğenirse gelecek. Yani İstanbul'da neyi nereden almanız gerektiğini sizlere anlatacağız. İlk olarak biz Zaza Han'a gittik. Daha sonrasında Zaza Han'da kuaför malzemelerini, e, kozmetik ürünleri, kuaför koltuğunu vesaire bunların olduğu bir dükkana gittik.
Kuaför malzemeleri var.
Oraları gezdik. Doğubank'a gittik, daha sonra elektronik eşyaların olduğu yeri gezecektik. Ancak orada çekime izin vermedikleri için orayı gezemedik. Devamında Hayyam'a gittik. Hayyam'da fotoğraf makineleri vardı.
Fotoğraf makineleri
Bir tane abimiz de orada fotoğraf makineleriyle hakkında kısa bir sohbet ettik. Sonrasında Büyük Çorapçılar Han'a gittik. Orayı da geçerken gezmiş olduk. Orada da yine seccade, işte e, tesbih, ondan sonra işte umre ile alakalı ihtiyacınız olacak ihram vesaire gibi ürünler orada vardı. Onun devamında tarihi Kürkçü Han'a gittik. O Kürkçü Han'da da genel olarak damatlar, işte nişanlanacaklar için düğün konseptiyle alakalı bütün her şeyi bulabileceğiniz A'dan Z'ye her şey vardı. Yani yeni evlenecek çiftler özellikle o Kürkçü Han'ı ziyaret ederlerse büyük ihtimalle bütün eksiklerini oradan tek seferde hani tamamlayabilirler. En son olarak ise şeyi gezdik. Zaten burada gezerken gördük orayı da, Mısır Çarşısı. Gezerken oradaki Mısır Çarşısı'nda sizlere göstermiş olduk. Orada kısa bir çekim yaparak bu seriyi açmış olduk. üç dört tane yeri tanıttık. Devamındaki eğer video beğenilirse diğer serilerde de yine üç yer ya da dört yer çekerek sizlere böyle tanıtmış olacağız.
Oğlum vurma çocuğa lan.
Neyi nereden almanız gerektiğini göstermiş olacağız.
Peki sana bir soru. Eminönü'ne bir daha gelir misin sence? Gezmek için.
Yani çok kalabalık.
An, anları anları gezmek için.
Çok kalabalık. Gelinir mi? Gelinir.
Cumartesi gelinmez ya Eminönü'ne.
Ama şöyle hafta içi sabah erken saatlerde gelmek lazım. Biz şu anda saat ikiye geliyor. Mesela aşırı kalabalık oldu. Ama sabah saatlerinde gelmiştik. Biz dokuz on gibi geldik. O zaman mesela iyiydi.
On ya, onda geldim.
Saat ilerledikçe böyle daha da kalabalıklaşmaya başlıyor burası. Kalabalıklaştığı zaman da ya yürüyemiyorsun, sağa sola gidemiyorsun. Çekim yapmak daha da zorlaşıyor. O yüzden birden sonra gelinmez.
Birden sonra gelinmez.
Yani böyle alışveriş de yapacaksınız eğer birden sonra gelmeyin. Saat dokuz gibi çıkın gelin. Öğlen bire doğru işiniz bitmiş olur. Rahatça e, gitmek istediğiniz yerlere gidebilirsiniz.
Arabayla hatta hiç gelmeyin. Arabayla buraya gelinmez.
Evet, arabayla
Park yeri imkansız. İnsan dururken bile oturmaya bile yer biz zor buluyoruz mesela.
gelinmez. Aynen öyle. O yüzden arabayı tavsiye etmiyoruz.
Arabayla asla gelmeyin.
Ya, toplu taşımayla hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var. Toplu taşımayla ulaşabilirler ama aldıkları eşyaları mesela özellikle Kürk, tarihi Kürkçü Han'ı gezdiklerinde yapacak, ya aynen.
O zaman bir zahmet iş yerinden izin alın bir gün gelin yani. Evleneceksiniz zaten.
Hafta içi gelmeleri lazım.
Kürkçe geliyorsanız evlenirsiniz zaten büyük ihtimal. Bir günde izin alın zaten.
Evet.
Yoksa gelinmez buraya. Şurayı bir çeksene. Şöyle bir çeksene şu Eminönü meydanı.
Yine biraz sakin ama ilerleyen saatlerde yine daha çok olacak büyük ihtimal.
Yine bir saat şu an iki. üçte dörtte burası çekilmez olur ya. Şuraya bak. Her yerde insan.
Evet arkadaşlar, konseptimiz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. İlla ki eksiklerimiz olmuştur çünkü kanalımız daha yeni. Geliştirmeye çalışıyoruz. Sizlerin yorumlarıyla kanalımızı geliştireceğiz, genişleteceğiz. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.